Evet, bültenimiz diğer gelişmelerle devam ediyor. Sayın seyirciler, Van'daki KCK soruşturmasında iki belediye başkanı daha tutuklandı. Hakkari ve Bursa'daki başlatılan KCK soruşturmalarında ise 29 kişi gözaltına alındı.
Van'da terör örgütünün paralel devlet yapılanması KCK'ya yönelik soruşturmada gözaltına alınan Edremit Belediye Başkanı Abdülkerim Sayan'la Özalp Belediye Başkanı Murat Durmaz'ın da aralarında bulunduğu 7 kişi çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Terör örgütüne üye olmak suçundan tutuklanan ikisi belediye başkanı 7 kişi cezaevine kondu. KCK soruşturması kapsamında bugün Hakkari ve Bursa'da da iki ayrı operasyon vardı. Hakkari'de 16 şüpheli KCK soruşturması kapsamında gözaltına alındı. Bursa'da da KCK operasyonu yapıldı. Aralarında BDP'li yöneticilerin de bulunduğu 13 şüpheli KCK soruşturması kapsamında gözaltına alındı.